Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kayra ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kayra, seninle bir Brawl Stars videomuz vardı. O videoda beni rezil etmiştin. Özür dilerim.
Ya he he yürü git lan.
<laughs> Tamam. Şimdi e, arkadaşlar annem arkadan bağırabilir. Başkaları bağırabilir. Ondan dolayı çok özür dileriz ilk önce. Efendim.
Şu hadi yeni karakter işte.
Hı hı. Kamera arkası. Oo, sen de bu da var. Çok güzel. Arkadaşlar ee, arkadaşlar ee, bu benim yedek hesabım. Abla sen hesabını mı değiştirdin? Çelik kiti diye bir şey yapmışsın hesabını filan demeyin. Bakın benim gerçek hesabım nerede? Ay benim gerçek ben ben arkadaş değilmişim. Gerçek hesabımı.
Kim?
Kendi hesabımla arkadaş değilmişim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Başla dedim ben başladı.
Ay arkadaşlar.
Bak.
<laughs> Bir dakika. Dostluk savaşı yapacak mısınız? Dostluk savaşı yapalım mı?
Olur. Tabii sen bana yap. Ben de abla olsa yere geldim.
Arkadaşlar ay nereden giriyorduk kendi hesabımıza ya?
Bak.
Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Langok Ebosyt bu benim hesabım. Bu da e, benim kuzenime defter vermişim. O da bana böyle bir yedek hesap verdi. Ondan dolayı yine bu manyak hesap mı değiştirdi derseniz kötü derseniz yanlış olur. Hadi o zaman arkadaşlar hazır diyoruz. Ben Griff mi alsam? Aynen Griff seviyorum ama almayacağım. Arkadaşlar bu hesabım da çok güzel. Kayra konuşur musun?
Bombardiro krokodilo. Merak etme edeceğiz tamam mı?
Yeneceğiz.
Bana göre.
Yeneceğiz.
Bana göre siyahi. Botlar.
Gel gel gel. İlk önce şöyle kutuları toplayalım ki canımız çok olsun. Gel gel Kayra gel, beni takip et.
Şurada biri var.
Oha Kayra bak burada iki tane var. Hatta üç.
Dur ben yapacağım diye zıp zıp zıp.
Tamam aldın mı? Bak şurada bir tane daha var, onu da alalım.
Onu ben alacağım.
Tamam aldık. Kayra gel şimdi.
Neye geliyor?
Gel gel, başka kutular arayacağız da şurada adam var.
Ulan!
Dur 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 şurada dur. Bak bizim başka yere gittiğimizi sanar, burada dur. Gel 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 gel.
<laughs> Kaçtım ben.
Öldürdüm.
Aa, öldürdün mü?
Evet.
Oh, ben de öldürdüm. Bir takım gitti bile. Tamam. Arkadaşlar şu an iyi ilerliyoruz.
Neredesin sen? Dur bir. Heh.
Gel, gördüm seni.
Ya şurada birileri var.
Leyla göp görmemiş.
Şeyda.
Şeyda.
Onları.
Aman bunlar çok iyi. Tek vuruşta öldürdüm, çok iyi dedim.
Onları uçuyorsa ben bir içeceğim.
Arkadaşlar Ali her sulardan geçebiliyor. Çünkü Ali su şeyi.
Öleceğim.
Beni görmüyordu. Öldürdük, çok iyi.
Bir yol ben bir önce başladı. Dur.
Ben daha gelmedim bile Kayra.
Bu o kadar da iyi değil. Ben bir tane.
<gasps> Arkadaşlar yine iki tane geldi. Az önce biz Kayra ile Brawl Stars oynarken Kayra ne gelmişti? Ne gelmişti? Ha, şahit aldım, tamam. Kayra ne gelmişti bana? Gizemli gelmişti. Kostüm çıkmıştı hatta. Arkadaşlar size de onu göstereceğim.
Evet.
Göstermeden kalamam.
Hehe.
Gördüğünüz gibi bu kostüm çıktı.
O da şimdi atı açıldı diyecektim de.
Arkadaşlar biz Kayra ile yine şey oynarken bize başka mesela Byron'un şeyi geldi.
Bak.
Bana bu geldi.
Banyo şey girdi.
Bu geldi.
Saldık. Ebrar senin kulaklarına bir takabilir miyim? Ses gelmesin.
Oo Mina. Mina güzel. Arkadaşlar şu case ne?
Lütfen.
Şu case ultra efsanevi.
Gerçek ya. Kulaklığını takacağım.
Hayır.
Başım ağrıyormuş.
Hayır, o çalışmıyor.
Hayır, ona demiyorum. Takacağım bize. Başım ağrıyor.
Kayra neden tabletini kapattın? Çevrim dışısın artık.
Yok.
Hacıntı. Arkadaşlar ben kendi hesabımda nasıl arkadaş değilim? Diyorum şunu.
Oh be.
Ha. Langok Ebosyt yazayım.
Ebrar ne oldu? Bak.
Langok. Hmm, güncelleme mi yapıyorsun?
Lan çabuk.
Gok
Dur dur. Boci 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 seyta. Boci boci.
Ebos Yete.
Ya dur ya. Nerede?
Aç.
Ben babamın yanına gidiyorum.
Tamam hadi bay bay. Arkadaşlar gitti o Langok. Ya da neyse ya, boş ver şu an. Çevrim dışı oldu ya bu. Arkadaşlar.
Hep geliyorum dur. Heh. Lan. Tek olur.
Oyundan mı çıktın ya?
Oyundan çıkmadım. Oyun.
Hacata hay doma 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 hay doma da cata.
Hadi gel. Boci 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 senta. Başladım.
Arkadaşlar hep bir kupayla geç kalıyorum gerçekten.
Bir kupa mı? Ye he he. Ben dördüncü kupa.
Sakli sakli sakli. <laughs>
Dur. Ben başlamadan önce karakterimi savi savi si do do do.
Arkadaşlar bakın şimdi şuraya geçiyorum. Buradasında da hadi şimdi hiper şarj. Arkadaşlar sadece oyunda yüz bin kupaya kadar var. Ve benim kuzenim daha burada. Yani benim kuzenim bayağı ilerletmiştir. yediye geçmiştir o ya. Aynen o yediye geçmiştir.
Gerçek kuzen yoksa benim.
Gerçek kuzenim tabii ki de. <gasps> Kırdım ya Kayra, ben sana dedim işte o kırık diye.
Hayır. Gerçekten mi?
Aynen kırık doğrusu. <gasps> Sen bir de kırık diğerinin değil diğer tarafını kırmışsın. Bak burası kırık da yapıştırdık, sen diğer tarafını kırmışsın. Ya arkadaşlar bu kulaklıklar kırılınca çok şey oluyor.
Zık.
Moralim bozuluyor. Hayır Kayra ya. Bunu o zaman koşmasına koy.
Koydum. Hadi çabuk ya.
Of.
Ulan diyemedim ki bana girdi.
Yok ya, geliyorsun geliyorsun bak geldin.
Dur. Beni bekle. Sen hayalet olabiliyor musun?
Olabiliyorum.
Ben de. Bak.
Hay doma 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 hay doma hacata.
Neredesin lan sen? Beni bekle.
Apili wanna so you wanna akite wanna bo.
Öldürürsen vallahi değil.
Hay doma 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 hay doma hacata.
Dur.
Sapacı. <laughs> Öldüremez ki. Kayra geliyorlar hadi.
Saklandım. Ana uçtum ben.
<laughs> Gördüm seni. Hah, öldürdük.
İyi. İyi. Ben yapacağım. Bu sefer tamam mı?
İki kişi var. Biri, bak şu sekiz biti ben öldüreyim.
Hayır.
sekiz biti iyidir. sekiz biti ben öldürdüm.
Dur. Dur ya. Hayır.
Öldürdüm sekiz biti. Git diğerini öldürsene. Ya Kayra senin yüzünden eğleneceğiz ya.
Hayalet oldum.
Heh, öldürdük. Aa, sen öldürmüştün. F H B'ye yazıyor.
Bak.
Aferin. Hmm.
Ve ben güçlü kara.
Gomberg ama. Sen üç bin kupa mısın?
Evet. Sen sen kaç kupasın acaba?
Ben bu hesapta bin kupayım. Diğer hesabımda iki bin kupayım.
Çünkü ben bununla hiç oynamadım.
Hayır şu... Ay özür dilerim, elin acıdı mı?
Yok.
Şu diğerinde. Bak sana taktik göstereceğim. Şuradan basmayacağım.
Biliyorum.
Buradan basacaksın artık.
Gol.
elli para.
Başla de.
elli para aslında ee, bu dünya için çok fazla bir para.
Bocik bocik bocik.
Yani iyi bir para.
He he.
He, gerçek para.
Bana valla. Eda sen biliyor musun? Dedem gibi varken dedem bana üç, üç bin lan dedi. Yüz bin lira.
Kayra hadi.
Dedem bana iki bin üç yüz para verdi. Biliyor musun lan sen?
Hayır bilmiyorum.
Dedem bana iki bin üç yüz verdi.
Aferin.
O paramla kendime kulaklık aldım.
<laughs> Hay doma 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 hay doma acaba.
Bismillah. Bismillah.
Oğlum. Saklan saklan. Hay öldürme, saklan.
Ağladı.
Ya Kayra saklanmazsan böyle olur ya.
Nereye gittiğimi biliyor.
Bir saniye bekle.
Heh. Sağ ol.
That is the feeling.
Öldüm ya. Ölürsek nane yedim.
Aa, ben öldüm şimdi.
Üçüncü olduk lan.
Ya bunu da saymıyoruz.
Bu saymaz.
Bu sayılmaz.
Başla dedim.
Bu ağlatıcı.
Başla dedim.
Hayır. Aa, hayır.
Ana bana bana.
Kayra videoyu bitirelim hadi.
Niye?
Çünkü süremiz bitiyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar, size en son karakterlerimizi de gösterelim. Kayra'nın karakterlerini de ben size göstereceğim şimdi. Ee, ben kendi, kendi karakterlerimi gösteriyorum. Bunlar benim karakterlerim. Bu benim daha bu hesabımdaki karakterlerim. Ee, birazdan kendi hesabıma yine giriş yapacağım. Kayra'cığım senin şimdi profiline bakalım. Savaşçılar diyelim. Bunlar da Kayra'nın savaşçıları arkadaşlar. Şimdi ben kendi hesabıma hemen giriş yapayım.
Ne oluyor lan?
Geldim. Kendi hesabıma geldim.
Ulan bu da tekiz.
Arkadaşlar bu da benim normal sizinle oynadığımız hesabım.
Ulan benim hesabım nerede? Ebrar benim hesabımı göstersene.
Ee, burası senin hesabın.
Hesabım olmayabilir.
Bak takımdan ayrıldı. Yok. Yine ben buradayım ya. Yine arkadaşız. Ah, hayır dur ya. Şimdi değil. Arkadaşlar.
Lan nerede benim?
Arkadaşlar bunlar da benim karakterlerim. Normal hesabımdakiler.
Lan yokum lan ben. Yokum yokum.
Ah!
Bak.
Tamam tamam.
Ih.
Tamam.
O deme manyak.
Bekle. Bakın arkadaşlar. Bunlar da benim karakterlerim. Bakın Trunk'um var. Hayır ya. Kayra. Süremiz bitiyor.
O zaman kapat oynayalım mesela.
Ya. Hemen öleceğim valla. Ama çift hesaplaşma. Ne diyebilirim?
Ben de uçacağım.
O ölecek. Ben de gideceğim öleceğim.
Ben seni koruyacağım. Zaten nasıl oradaysan
Ha tamam, o da ölecek şimdi. Öldü. Öldü.
Akabila zeka Akila fiya falya Arak gazalila lilo Uçaba Akabila zeka Akila fiya falya Arak gazalila.
Ay kupam gitti. Arkadaşlar bu videoyu size göndermek için bakın ne kadar uğraştım. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman bay bay.